Dani Kabilesi, binlerce yıldır Endonezya Papua'nın mistik dağlarına kök salmış bir halk. Ancak bu toprakların derinliklerinde sıra dışı bir yas ritüeli gizli. Parmak kesme geleneği. Bugün dünya üzerinde ilkel yaşam tarzına sahip pek çok kabile var. Hatta yalnızca Batı Papua bölgesinde iki yüz elliden fazla farklı kabile yaşıyor. Her bir kabilenin kendine özgü bir dili, inanışı ve gelenekleri var. Bu kabilelerden biri de Dani kabilesi. Ölen yakınlarının ardından kadınların parmaklarını kesmesiyle biliniyor. Dani kabilesi için parmakların kesilmesi, aile üyelerinin ölümüne bir yas ifadesi olarak kabul ediliyor. İnanışlarına göre acıları sadece gözyaşlarıyla ifade etmek yeterli değil. Farklı bir yolu daha var. Parmakları kesmek. Bu ritüel, ölümün yarattığı derin üzüntüyü ifade etmenin sembolik bir yolu olsa da acı verici. Onlara göre parmaklar, aile bağlarını ve toplumsal ilişkileri temsil ediyor. Bu nedenle bir aile üyesinin ölümüyle birlikte kesilen bir parmak derin bir üzüntüyü ve ölen kişiye gösterilen saygıyı ifade ediyor. Bu ritüel aynı zamanda ölen aile üyesinin ruhunun eve geri dönmemesini sağlamak ve felaketlerin tekrarlanmasını önlemek amacıyla da gerçekleştiriliyor. Parmak kesme ritüeli nadiren kabilenin erkeklerinde de görülebiliyor. Ancak ölen çocuksa, kocaysa, anne veya babaysa parmakları kesilecek olan ailedeki kadınlar oluyor. Parmak kesme işlemi de tıpkı kendisi gibi ilkel yöntemlerle yapılıyor. Bıçak kullanılmadan keskin taşlarla koparılıyor. Kesim öncesi yarım saat boyunca parmağın üst kısmı iple sıkıca bağlanıyor. Kesme işlemini genelde aile üyelerinden biri gerçekleştiriyor. Sonrasında kanamanın durması için açık yara dağlanıyor. Kesilmiş bir parmak, parmağı kesilen için ömrünün sonuna kadar ölen kişiyi hatırlaması ve acısını taze tutması anlamına geliyor. Dani kabilesinde ölen kişinin acısını başka bir acıyla kapatma geleneği zamanla çağ dışı bulunarak Endonezya hükümeti tarafından yasaklanmış. Şimdilerde uygulanmadığı söylenen bu ritüeli uygulamaya devam eden kişilerin olduğundan da bahsediliyor. Bugün kabile üyesi yaşlı kadınlarda bu acı veren ritüelin izlerini görmek mümkün.
Dani inancına göre parmak kesme işleminin ötesi de var. Ölen kişinin geride bıraktığı acı çok büyükse parmaklarla birlikte kadınların kulağı da kesilebiliyor. Kabile içinde özellikle yaşlı kadınlarda hem parmağı hem kulağı kesilmiş kişilere rastlamak mümkün. Bölgedeki en kalabalık kabilelerden olan Dani'de sıklıkla olmasa da ölen kişilerin mumyalandığı ve cesetlerinin aile üyeleriyle birlikte kalmaya, hatta mumyaların çok uzun yıllar evlerde tutulmaya devam ettiği de biliniyor. İşte onlardan biri, adı Vimitok. üç yüz yetmiş dört yıl önce Dani kabilesinin reisiymiş. Savaş esnasında okla vurularak öldürülmüş. O günden bu yana cesedini korumaya çalışmışlar. Cesedin tutulduğu ev onlar için kutsal. İnsanlık tarih boyunca ölüm karşısındaki çaresizliğini farklı inanış ve ritüellerle bastırmaya çalışsa da bunlardan bazıları yaşamaya devam edenler için oldukça acı verici. Bugün her ne kadar Dani kabilesinde parmak ve kulak kesme ritüeli yasaklanmış olsa da acıyı bir başka acıyla bastırma ritüelleri muhtemelen dünyanın farklı yerlerinde, farklı şekillerde uygulanmaya devam edeceğe benziyor.